Herkese merhaba. 12 Ocak 2023. Türkiye'de transfer dönemi resmen başladı ve biz de açıkçası transfer dönemine yine damga vurmak için hazırlıklarımızı yaptık. Tüm gün yine mesai harcıyoruz ve size en doğru bilgileri teyitli şekilde getirmek için çabalıyoruz ve Safa Kaan Öztürk'le beraber karşınızdayız arkadaşlar. Çok yoğun bir gün oluyor. Yoğun bir gündem var. İstanbul'da kritik görüşmeler var. Bütün detayları sizlerle paylaşacağız. Son dakika gelişmeleri var. Hepsini bir bir anlatacağız. Öncelikle Safa'ya bir hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk abi. Tam transfer dönemine uygun bir giriş yaptın. Hızlı hızlı.
Evet, hızlı bir giriş yaptım.
Hoş bulduk.
Sabah da Safa ile beraberdik. Tenis Federasyonu'nun basın toplantısı vardı. Tenis Federasyonu Başkanı'nın. Akabinde biz tabii Galatasaray'la ilgili, diğer takımlarla ilgili transfer trafiğini de gerçekleştirdik ve şu an 14.34 itibariyle son yaşananları sizlere aktaracağız. Yayın içerisinde de gelişmeler olabilir. Öncelikle sizleri bir selamlayalım. Mustafa Gürbüzoğlu yine bir transfer dönemi ve yine Burhan abi, bu ikili beni çok heyecanlandırıyor demiş. Çok teşekkürler. Faruk Kılıç selamları, yayınlar ekibi genişletme düşüncemiz var mı? Tabii ki bu yönde ideallerimiz var. Futbol Tıp bir serzenişte bulunmuş. Bir kere de zamanda yayın açın diye. Tabii transfer dönemi olunca <laughs>
Bir de benden ya bu sefer. <chuckles> Kusura bakma.
Safa'da ufak bir gecikme oldu.
Ay.
Kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Şimdi en taze gelişme Uğur Çiftçi'de oldu. O konuda da özel bilgilerimiz var. Aktaracağız ama istiyorsanız bugün Antalyaspor Başkanı'yla Galatasaray yönetimi arası...
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tabii.
Bir yorum geldi. Ferhat Gürbüz. Abi şu an özel dersim, bir kulaklığı taktım, sizi dinliyorum. İşte böyle insanların hatırına var olacak deyip.
<laughs> Aynen öyle.
<chuckles> İşte benim küçüklük, işte benim küçüklük halim deyip.
Çok teşekkürler.
<chuckles> Evet.
Evet. Yani bugün asıl ana gündem tabii Antalyaspor'la Galatasaray arasındaki görüşmeydi. Haji Wright için Antalyaspor'un talebi ne? Galatasaray'la görüşmeler ne noktada tıkandı? Bütün detayları aktaracağız size. Florya tarafında da Haji Wright'ın ilgisi, Haji Wright'a karşı yaklaşım nasıl? Bunun da detaylarını öğrendik arkadaşlar. Bir bir söyleyeceğiz size şimdi. Asıl bir bomba daha var Haji Wright'la ilgili.
Birkaç kişi de yazdı sanıyorum. Bunu da teyitledik. Bugün Fenerbahçe yönetimiyle Antalyaspor arasında Haji Wright için de bir görüşme yapılacak arkadaşlar. Yani Galatasaray'ın istediği bir santrafor vardı Haji Wright biliyorsunuz ve Fenerbahçe'de talip oldu. Ama ben şunu anlamadım açıkçası. Fenerbahçe'nin şu an santrafordan yana aslında bir sıkıntısı yok. Yani Haji Wright'a da dahil olması enteresan geldi. Orada öncelikle senin bu konudaki yorumunu alayım, sonra detayları vereyim.
Ya şöyle, bence Fenerbahçe ve Galatasaray bu transfer döneminde, şimdi benim de söyleyeceğim bilgide de aynı şey geçerli zaten. Fenerbahçe ve Galatasaray bu dönem santrafor için bence bir transfer yarışına girecekler. Yani bu olayı biz transfer döneminin sonuna kadar duyabiliriz. X1 santrafor önce Fenerbahçe'de ilgilenebilir, Galatasaray'da ilgilenebilir. Daha sonra diğerinin onu da istediği bir senaryo duyabiliriz. Çünkü tahmin ediyorum ki santraforlar çok fazla önerilecek. Ya şimdi şöyle, ben Fenerbahçe'ye çok bir şey der miyim? Sene başından beri demiyorum ama Fenerbahçe sene başından beri santrafor istiyor aslında devre arası için. Onlarda hep böyle bir gündem var yani, çünkü bu arada Fenerbahçe şeyi de unutmamak lazım. Valencia ayrılığı da yaşanabilir Fenerbahçe'de. Orada da Arap Yarımadası'ndan ciddi talipler varmış Valencia'ya. O yüzden orada bir ayrılık yaşanabilir. Joao Pedro zaten istenildiği gibi biliyorsun başlamadı, sakatlık yaşadı vesaire. Galatasaray'da da aynı durum Seferovic'te yaşandı. Yoksa isim olarak yeterli Galatasaray'ın da rotasyonu ama Seferovic'le yollar ayrılacak gibi duruyor şu anda. Oraya bir transfer daha isteniyor. Bugün bu Haji Wright oldu bu isim. Yarın başka bir isim de olabilir diyelim.
Şimdi Antalyaspor'un Haji Wright'tan beklentisini açıklıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Galatasaray'ın 4 milyon euro artı 3 oyuncu teklifi vardı. Bu teklif kabul görmedi. Bu arada aramızda 455 466 arkadaşımız var. Herkesten bir toplu beğeni alırsak ve abone olursanız da seviniriz.
Evet ya, bunu yaparsak sevinirim.
Şimdi Antalya...
Bu transfer dönemi bunu yaparsak özellikle çok rica edeceğiz ama ilk günden söyleyelim.
Evet. Evet.
Bizim için de çok mutluluk verici olur.
Hı hı. Haji Wright için Aziz Çetin'le bugün Galatasaray yönetimi için aslında İstanbul'a gelmişti. Sonrasında Fenerbahçe talip olunca Fenerbahçe ile de bir görüşme planlandı. 4 milyon artı 3 oyuncu teklifi kabul edilmemişti. Tabii transferde biliyorsunuz bonservise ödenen rakamlar hani bir anda normal şartlarda bir anda hani 4 milyon ödediğin 4 milyonun hepsi gitmiyor. Yani bunu taksitlendiriyorsun. Onun detayları var, görüşmeler var. Antalya'nın bu transferden beklisi 5 milyon euro nakit istiyor. Net şekilde 5 milyon euro nakit istiyor Haji Wright için Antalya Spor Kulübü. Çünkü Antalyaspor yani her kulüpte olduğu gibi aslında bazı sıcak para ihtiyaçları var ve ekonomik sıkıntılar her kulüpte olduğu gibi Antalyaspor'da da var. Transferde rahat hareket alanı bulmak için şu an Antalyaspor'un 5 milyon euroya ihtiyacı var ve bu parayı nakit şekilde istiyor arkadaşlar. Fenerbahçe ile de bu yönde görüşecekler. 5 milyon euroyu alan, totalde de 6 milyon euro veren Haji Wright'ı alır. Aslında transfer bu noktada.
Haji Wright'sa bu arada Spartak Moskova 8 milyon euroyu bulan bir teklif yapmıştı. Yani ama Haji Wright tabii gitmek istemedi oraya. Adam da haklı yani, şu anda Rusya'da oynamak istemedi. Ama en yüksek teklif de oradan da. Onun dışında gelen teklifler, başka teklifler de varmış ama henüz bu boyutta değilmiş zaten. Yani Haji Wright konusunda
Sen ne diyorsun? 5 milyon euro nakit, totalde 6 milyon euroya Haji Wright'ı alır mısın? 98 doğumlu bir futbolcu ve 2 sezondur onun üzerinde gol atıyor ligde.
ya ben aslında iyi bir futbolcu da Haji Wright. Şöyle düşünüyorum. Şimdi Galatasaray Icardi ile ilgili seneye nasıl bir politika izleyecek onu henüz bilmiyoruz. Yani henüz orada net bir durum yok, onu söyleyebiliriz zaten, biliyorsun. Orada nasıl paralara çıkılacak bilmiyoruz. Mustafa Muhammed'in durumu ne olacak? Yani bilmiyorum. Mustafa Muhammed'in Nantes kulübü satın almaya da bilir bu arada. Herkes, ben anlamadım. Çok fazla garanti konuşuyor konuda ama Mustafa Muhammed'i almaya da bilir yani kulübü. Onu henüz bilmiyoruz daha. Önümüzde koca bir dönem var. 5 milyon euro Dünya Kupası performansının tabii çok ciddi etkisi oldu burada. Dünya Kupası'nda ne olursa olsun kendini gösterdi Amerika milli takımında. Ama bence Galatasaray'ın şu anda Icardi'yi de düşündüğü bir senaryoda Icardi, Muhammed falan bence olmasa da olabilir gibi geliyor bana. Yani
Ben sebebini söyleyeyim Galatasaray'ın bu kadar çok aslında bu transferi.
aman aman pozitif değilim. Oyuncu kötü bir oyuncu değil bu arada. Sadece Galatasaray'ın öncelikleri farklı olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Okan Hoca'nın, ya şimdi birçok isim geçiyor ya. Pardon.
Hı hı. Abi yıkıldı diye.
Telefon çaldı. Bu arada önemli bir telefon geldi de bir saniye. Beni yayından alır mısınız bir saniye?
Seni yayından alalım. Anıl ekrana soru getirsin o zaman. Biz de o sırada onlara bakalım. Bizim transfer döneminin bomba olayı. Ya şimdi farklı tipte oyuncular ikisi. Yani Haji Wright tabii daha farklı tip bir oyuncu. Haji Wright bir defa gezgin bir oyuncu. En basit örneği Kadıköy deplasmanında Haji Wright olsaydı Haji Wright'la başlardım. Yani mesela Gomis ve Seferovic'le olmasına rağmen başlamadı ya Galatasaray. Haji Wright olsa Haji Wright'la başlardı. Ama yani Icardi durumu var. Nasıl bir politika izlenecek? Üstüne Muhammed satılacak mı? Kesin değil. Mesela bence seneye Galatasaray Icardi, Mustafa Muhammed gibi bir ikili yapabilse daha iyi olacak düşüncesindeyim ben. Yok ya o kadar yani profiller çok farklı. Cagney'in alınış süreci birazcık transferin son günüydü. Galatasaray'ın o dönem o parayı harcaması gerekiyordu. O dönem biliyorsunuz bir alsat sorun da vardı. O yüzden sanmıyorum yani. Bir de Haji Wright farklı özellikler.
Morutan sizce satılmalı mı? Ya şimdi benim biraz farklı düşündüğüm bir isim. Ya ben Morutan'ın açıkçası iyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Yani benim düşüncem bu, sadece biraz daha öğrenmesi gereken futbolla alakalı bazı şeyler vardı. Onları burada çok yaşayamadı çünkü geçen sene çok kaos dolu bir ortama geldi. Ama yine de 5 milyon euro opsiyon da fena değil ya. Çünkü harbiden bazı çiçekler bazı topraklarda yetişmiyor yani. Bence Morutan burada o zemini çok bulamadı. Ama iyi bir oyuncu. Ben kötü oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Zaten aslında sol bek öncelik. Yani şimdi birazdan Burhan Can Terzi gelince de aslında onu söyleyeceğiz. Öncelik sol bek. Yani şu anda yönetimin de önceliği bu iki sol beke bakıyorlar. Onu söyleyebilirim. Yabancı sol bek adayı aslında var. Buradaki bir numaralı isim de bizim Ağustos ayında, Eylül ayında transferin son günlerinde yaptığımız Omar Campos. Yabancı sol bek adaylarındaki en öndeki isim aslında oydu. Ama burada şöyle bir durum oldu. Onu söylememiz lazım. Şu anda çok ciddi bir yabancı problemi var Galatasaray'ın. Van Aanholt'u elden çıkarma problemi var ayrıca. O yüzden yabancı sol bek biraz daha perde arkasında ama var yani adaylar. Ama bu dönemi, bu 6 ayı Galatasaray yerli sol bek alarak geçirecek gibi. Yani onu söylemem lazım.
Evet, geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Transfer dönemi telefon çalıyor böyle sürekli. Uğur Çiftçi bitti. Galatasaray'a hayırlı olsun diyelim artık arkadaşlar.
Evet, bunu da yayında almış olduk.
Uğur da açıkçası çok istiyordu bu transferin gerçekleşmesini. Şu an tabii çok heyecanlı o da. Rıza Hoca da bu arada bir açıklamada bulundu. Net şekilde söyleyelim, Uğur Çiftçi bitti. 600 bin euro artı Emre Taşdemir paketiyle bir transferle Uğur Çiftçi Galatasaray'a hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Artık tabii ki imza atmadan hani çok iddialı oluyor belki ama hani bitti artık, buradan dönmesi çok çok zor. Hayırlı olsun diyelim. Uğur Çiftçi.
Şimdi hayırlı olsun öncelikle Uğur Çiftçi. Burada sadece belki de Emre Taşdemir aslında burada oynadığı 2-3 maçta bile ilk dönem yine çok iyi performans gösterdi. Yani Emre Taşdemir adına aslında birazcık üzücü bir durum. Çünkü cidden iyi performans gösterdi. Orada sakatlık belki de bak bu Dünya Kupası dönüşünde o sakatlığı yaşamasaydı Ankara Gücü maçında, Fenerbahçe maçında oynasaydı ki oynayacak gibiydi. Sakatlığı olmasa oynayacaktı.
çok daha farklı olabilirdi bu Emre Taşdemir için. Ben birazcık ona üzüldüm çünkü iyi bir futbolcu, hep sakatlıktan dolayı sıkıntı yaşadı. Uğur Çiftçi de yıllardır Sivas'ta belli bir ortalamayı oynuyor.
Abi şöyle söyleyeyim. Uğur 30 yaşında, 92 doğumlu. Ve baktığınız zaman her sezon işte geçen sezon 44 maç, ondan önceki sezon 41, 19-20 32 maç, 18-19 22 maç, 17-18 34 maç, 16-17 32 maç, 15-16 26 maç, 14-15 24 maç, 13-14 26 maç, 12-13 31 maç. Yani her sezon istikrarlı bir şekilde oynayan ve gittiği her takımda da aslında hem Gençler Birliği'nde hem Sivas'ta aslında böyle takımın o takımdaşlığı sağlayan takım içerisindeki en büyük unsurlardan biri oluyor ve rakiplerin en sevmediği tipte bir oyuncu. Yani rakibi hakikaten hata yapmaya çok zorlayan bir futbolcu.
Evet.
Aslında şöyle söyleyeyim, Galatasaray tribünleriyle bütünleşirse Uğur hani ne kadar oynar? Diyelim ki 3 sene oynadı, 2 sene oynadı. Hakikaten çok iyi hatıralarla 10 yıl sonra da Galatasaraylı Uğur diye hatırlanabilir. Ben öyle söylüyorum. Hani belki şu ana kadar uluslararası çapta çok büyük başarılı olmayabilir ama bence bu dönemde tam da Galatasaray'ın aradığı bir sol bek.
Yani şöyle, zaten
Yusuf Demir yok arkadaşlar. Yusuf Demir bu transfer takasında Yusuf Demir yok.
Galatasaray'ın sol bek geleceğinde aslında yer alan isim Kazımcan. Yani oraya Galatasaray bir yatırım zaten yaptı.
Evet.
Kazımcan da maşallah şu ana kadar iyi başladı, iyi götürüyor. Yani eğer geçen gün üzerine koyuyor. Önümüzdeki sezonda, bu sezon hatta bence devamında da Kazımcan bence Galatasaray'ın asıl sol beki olacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Ama işte orada yerli dengesini korumak önemli. Yani orada tekrar duruma göre bir sol bek atabilmek veya tecrübesinden faydalanabilmek önemli Uğur'un bu konuda. Ve Van Aanholt'la da hiç devam edeceğini tabii düşünmediğimiz için Van Aanholt'u şu an seçeneklerden.
Abi şu an adamdan çıkılamıyor. Arnold'dan yani
Bence gerekirse lisans çıkarılmayacak.
net şekilde göndereceğiz. Yani senden memnun değiliz. Seninle yolları ayırmak istiyoruz kardeş deniliyor. Ama şu an o Galatasaray'dan ayrılmak istemiyor. Anıl, şöyle bir KJ yazar mısın? Galatasaray yönetiminden Lukaku cevabı diye dün Eyüp abi galiba ilk yazdı. Eyüp abi de büyüğümüzdür. Biz de onun haberi üzerine Galatasaray yönetimiyle temasa geçtik Lukaku konusuyla. Biraz az sonra o konudaki aldığımız cevabı sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Lukaku sorusunu. Şimdi Uğur Çiftçi konu.
Bu arada hemen bir parantez açayım, bunu da söyleyeyim.
Evet, tabii. Tabii.
Fenerbahçe ile alakalı ama bu yani Fenerbahçe'nin de orada istediği aslında oyunculardan bir tanesi Bünyamin Balcı. Benim de çok beğendiğim bir oyuncu. Sağ bek Bünyamin. Hatta yani çok beğendiğim bir futbolcu. Galatasaray'ın da bence hamle yapması çok mantıklı olabilecek bir isimdi. Yine yerli genç bir oyuncu. Orada bildiğim kadarıyla Fenerbahçe Haji Wright'ın yanı sıra yönetim Bünyamin için de görüşecek. Onu da söyleyeyim.
Şimdi stoper haberimiz vardı. İstiyorsanız ona geçelim. Arkadaşlar Galatasaray'ın bu dönemde aslında en öncelikli transferi, yani bir liste yapıldığında bizim acil olarak yapmamız gereken nokta ne derseniz bence yerli stoper. Çünkü Nelson ve Abdülkerim oynuyor. Şu an ben bu arada Emin'le Metehan'ı da çok beğeniyorum ve Galatasaray'a uzun yıllar katkı verecekler ama şu an doğrudan biri sakatlandığında yedekleyebilecek mi? Bu biraz soru işareti oluşturuyor. O yüzden biraz oyun tecrübesi olan, yani sürekliliği olan bir yerli stoper aranıyor arkadaşlar ve burada da Galatasaray'ın listesine giren isimlerden biri İstanbulspor'da forma giyen Mehmet Yeşil. Yani Mehmet Yeşil kendi jenerasyonunun aslında en önde gelen oyuncularından biriydi. Belki geç hani lig sahnesine çıktı ama hatta Avrupa'dan da Fransa'dan da sezon başında çok ilgi olduğu, hatta anlaşma noktasına geldiği bilgiler arasında. Şu an Fatih Hoca onu çok tutuyor, Fatih Tekke. İstanbulspor yönetimi çok beğeniyor. Okan Hoca ile Cenk Ergün'ün de çok beğendiği bir futbolcu olduğunu öğrendim. Mehmet Yeşil İstanbulspor'da yeni forma giyiyor. 98 doğumlu, 1.88 boyunda. Galatasaray'ın stoper adaylarından biri olduğunu söyleyelim. Hatta Galatasaray İstanbulspor maçında golü atan oyuncu arkadaşlar.
Bu duran topta değil mi? Şey diyorsun.
Evet, evet. Evet. Ne dersin Safa stoper konusuna?
Yani aslında Mehmet Yeşil evet öne çıkmış zaten. Mehmet Yeşil yanlış hatırlamıyorsam yazın da gündemdeydi sanki. Yani Galatasaray özelinde söylemiyorum. Büyük takımların listesinde olan bir isimdi Mehmet Yeşil. O yüzden önemli bu konuda ama ben şahsen yani özellikle şimdi Emin 1,5 seneyi Bolu'da kiralık geçirdi. Emin de PTT'de bayağı oynadı.
Oynadı, evet.
Neredeyse yani bu sene için değil ama geçen sene de Mehmet kadar maça çıkmıştır herhalde. Benim şahsi fikrim ben Emin Metehan'dan en az
Ben Emin'den bu arada çok, Emin bu arada hala çok genç Emin. Yani Emin'den ben hala çok
ya Emin zaten hala çok Metehan da bu arada potansiyel olarak hatta bence Metehan potansiyeli abartı olmasa bence Emin'in bile önünde olabilir.
Evet.
Ben Metehan'ı çok potansiyelli buluyorum. Yani orası ayrı ama ben bu iki ismi bu dönem tutar devam etme yönünde düşünüyorum.
Tarafındayım. Aha.
Çünkü dediğim gibi Mehmet bu arada geçen yazın da bu konuşulmuştu. Ben hatırlıyorum, hatta adını unuttum çocuğun ya. Beşiktaş'ın aldığı stoper Emrecan mıydı? Beşiktaş Ümraniye'den aldı stoper.
Hı.
Emrecan'dı sanırım adı. Yanlışım varsa özür dilerim. O da onunla beraber konuşulmuştu kendisi. Yani şimdi baktığınız zaman işte burada gözüküyor 48 maç PTT geçmişi. Yani Emin'in de hemen hemen vardı sanırım 48'e yakın bir maç sayısı PTT'de. Hani ve tabii Emin çok genç bir futbolcu. Ben tercih ederdim ama bu Mehmet iyi kötü olduğundan değil. Yani Galatasaray'ın stoper rotasyonu bence o konuda fena değildi ama demek ki biraz idman performansı, biraz daha gözü kapalı koyma, o rahatlığı yakalama açısından böyle bir karar alınmış. Yani mesela Kadıköy deplasmanında Nelson Abdülkerim'den biri olmasaydı bu kadar rahat gözüm kapalı tercih eder miydim? Onu henüz tabii bilmiyorum. O birazcık maç tecrübesiyle alakalı.
Arkadaşlar Lucas Moura'yı çok soruyorsunuz. Şu an Lucas Moura ile ilgili bir istihbaratım yok açıkçası yani.
O yazın konusu.
Sen ne diyorsun? Evet.
Yani şu an bir şey yok.
Gelelim. Safa, senin istiyorsan özel haberlerine geçelim.
Ya benim bilgim, bugüne dair bilgim şuydu açıkçası. Aboubakar konusunda yani daha net bir şey olarak bunu söyleyemiyorum. Zaten girişte de tweet atarken de öyle söyledim. Hani Aboubakar Beşiktaş henüz, yani şu dakika itibariyle henüz bitmemişti. Ve Aboubakar'la ilgili, Aboubakar'ın da iyi bir menajerlik şirketi, <laughs> yani iyi bir orada menajer ekibi de var. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da Aboubakar için nabız yokladığını, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da Aboubakar için son durumu takip ettiğini biliyorum. Henüz
Ya şöyle bir eksen aslında var bile değil mi Safa? Aslında şimdi Fenerbahçe Haji Wright istiyor, Galatasaray Haji Wright istiyor, Beşiktaş Aboubakar istiyor, Galatasaray'la Fenerbahçe'de Aboubakar'ı aslında B planı olarak tutuyor gibi duruyor.
aslında şöyle abi, <clears throat> B planından bile ziyade Aboubakar şu anda Beşiktaş'a çok yakın. Yani o yüzden <clears throat> bu transfer yarışına girme durumunda biraz daha çekinceler var. Ama Beşiktaş'la Aboubakar'ın sözleşmeyi finalleyemediği noktada Aboubakar B planı değil A planı olur. Galatasaray ve Fenerbahçe için. Öyle söyleyeyim.
Arkadaşlarımızdan biri Haji Wright'ta detayları vermediniz dedik. Arkadaşlar Antalyaspor'un 5 milyon euro nakit talebi var. Galatasaray 5 milyon euro nakit verirse Haji Wright'ı alır. Okan Hoca'nın istediği bir numaralı santrafor olduğunu söyledim. Haji Wright'ı en çok Okan Hoca istiyor. Şu anki işte birçok isim geçiyor işte Dembele, Deniz Undav. Yani hepsinin artılarını eksilerini topladığınızda Okan Hoca bir numaraya Haji Wright'ı yazıyor.
Yani şunu da söyleyeyim bu arada, yazın da gündemdeydi Haji Wright. Hatta keşke yazın bu konuda bir hamle yapılsaydı. Yazın Seferovic'ten yana karar alınmıştı.
Aboubakar'ı da söyledik. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Bir arkadaşımızın söylüyor. Seferovic'i kesin olarak bu arada Galatasaray yönetimi elden çıkarmak istiyor arkadaşlar. O %100 yani kesin.
Seferovic, Van Aanholt bunlardan kesin çıkılacak. Ross'un kiralık gönderilmesi planlanıyor. Hatta ben size söyleyeyim yani sayı durumuna göre, yabancı durumuna göre Mata bile O Mata, Yusuf Demir gibi isimlere de sıra gelebilir. O birazcık şeye bağlı.
Yani şöyle bir şey var, evet. Yani Mata şu an çok fazla süre almıyor. Varlığı çok değerli bu arada takım içerisinde ama tabii süre almadığı için orada biraz maaş dengesini etkiliyor. Yani o yüzden şimdi Mata sadece kulübede bir alternatif olacaksa o kadar aslında bence uygun bir zamanda çıkılması gerekiyor Mata'dan yani. Ama onun da kararını Okan Hoca verecek.
Yani evet.
Yani biliyor arkadaş, hepimiz görüyoruz. Yani Mata'nın şu an çok ekstra bir performans gösterecek durumu yok. O belli oluyor. Sasha'yı sordunuz. Sasha'nın gitme ihtimali var mı? Sasha da benim sadece kafamı karıştıran unsur, Sasha sözleşme yenilemedi Galatasaray'la. Dolayısıyla eğer Başkan Dursun Özbek ne Nelson'u ne Sasha'yı satmak istemiyor arkadaşlar. Ama yani öyle bir durum olur ki şu an çünkü her kulübün olduğu gibi Galatasaray'ın da sıcak paraya ihtiyacı var. Ve Sasha da sözleşme yenilemedi şu an için. O biraz benim kafamı karıştırıyor. Tabii Galatasaray çok net bir şampiyon, yani lider şu an zaten 4 puan önde ve ezeli rakibi Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışında. Dursun Başkan da bu yarış sürerken Sasha'yı, Nelson gibi takımın en önemli oyuncularını açıkçası satmaya razı değil. Ama hem Nelson'a hem Sasha'ya çok ciddi teklifler var. Yani hakikaten insanın kafasını karıştıracak düzeyde teklifler geliyor. Nelson'un zaten 25 milyon euro çıkış bedeli var. Ama göreceğiz. Şu an için çok sıcak bir gelişme yok ama durum bu. Sasha ve Nelson'da. Gelelim istiyorsanız Lukaku konusuna. İstiyorsanız siz de bir Lukaku ile ilgili fikirlerinizi yazın. Gelsin mi, gelinir mi, ne yapmalı? Biz de yönetimden aldığımız cevabı aktaracağız.
Çok şey oldu ya, gelsin mi, gelinir mi? Hani Lukaku normalde hani <chuckles> ister diye düşünüyorum insanlar.
<chuckles>
<chuckles>
<chuckles> Sen ne diyorsun? İlk mesela okudun Lukaku konusunu. Ne düşündün?
Yani <clears throat> Eyüp abi tabii yani bir haber yapmış zaten kendi. Bizimle de hatta çok yayın yaptı sağ olsun, şeydir yani.
Hı hı.
Yani sevdiğimiz birisi. Lukaku zor dedim görünce. Yani bilgiden bağımsız tabii ki bu. Hani yorum olarak söylüyorum ama tabii ki Lukaku çok, hatta bunu sana dün mü söyledim veya kime de söyledim. Lukaku'nun Türkiye Ligi'ne gelmesi halinde çok çok ciddi fark yaratır. Yani hele ki bu ligin oyuncuları aslında biraz daha böyle güçlü, kalıplı oyuncular bu ligde hep çok fark yarattı. Lukaku bunu zaten yapar. Ama gelmesi halinde.
Hı hı. Şimdi bakıyoruz.
<clears throat>
Chelsea'den kiralandı Inter'e Lukaku. Inter'de de işte bir senelik kiralık anlaşması var. 93 doğumlu.
Dönem dönem dünyayı sallayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani bonservisine milyon dolarlar ödenmiş bir isim Lukaku. Ve yönetim, tabii yönetime sorduk bunu. Nedir Lukaku konusu, böyle bir haber çıktı diye. Yani en yetkili ağızdan aldığım bilgi cevabı doğru değil dedi. Ama yani bu süreçtir ve her gazetecinin kendi kaynağı vardır. Biz yönetimden aldığımız cevabı sizlere aktarıyoruz arkadaşlar.
Tabii.
Kesinlikle kimseyi yalanlamak gibi bir derdimiz yok. Yönetimin dediği Lukaku konusu doğru değil. Bunu da biz de aldığımız bilgiyi sizlerle paylaşalım. Transfer dönemi hareketli geçecek. Sizlerin varlığı da bizleri çok mutlu etti. Şu an aramızda 926 kişi var arkadaşlar. Herkes abone olursa ve yayını beğenirse çok mutlu oluruz. Sizler için gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz. Safa.
Evet. Valla yani yine yeni bir süreç aslında. Bizim bir taraftan sevdiğimiz, bir taraftan da yorucu geçen bir süreç. O yüzden ne kadar çok biz de izlendiğimizi veya abonemizin arttığını görürsek o kadar mutlu oluruz açıkçası. O yüzden de
Aktarmadığımız bir şey kalmadı herhalde. Yeni bir gelişme olursa yine
Icardi bu arada çok soruluyor. Icardi ile ilgili benim de bildiğim şu ana kadar henüz daha bir hareket olmadı.
evet, görüşme olmadı. Evet, bir görüşme olmadı.
Yani onu da belirtmiş olalım. Yani bizdeki bilgi henüz şu anda bir görüşme olmadığı yönünde. O yüzden durum bu. Bir de arkadaşımız yani 9 kişiyiz, beğeni 25. Arkadaşlar like atalım. Harbiden arkadaşlar like atalım ya. 9 kişiyiz, beğeni 25 biraz azmış yani. <laughs> Hani zahmet olmazsa bir like atalım yani. Şimdilik bu kadar herhalde aktaracağımız yani.
Hatay 11'i ne olur orta sahada? Bunu da Safa ile sabah konuştuk aslında. Bir şöyle bir muhtemel yapalım istiyorsan.
Ya benim tabii zaten kalede Muslera, savunmada Boey, Nelson, Abdülkerim. Sol bekte Dubois yine olur.
Evet. Berkan, Torreira, Oliveira.
Orta sahada Berkan Torreira, Oliveira. Normalde böyle bir orta saha beklemeyiz yani içeride oynadığı bir Hatay maçında ama gözüken yani Berkan çok formda şu anda. Oliveira çok formda. Torreira'nın da artık 11'e döneceğini düşünürsek bence böyle bir üçlü olacaktır. Berkan Torreira, Oliveira
Ben solda Kerem, sağda Rashica düşünüyorum. İleride Icardi düşünüyorum.
Ben de. Yani Barış Alper'e biraz yazık oldu bu konuda ama ben de öyle bir üçlü bekliyorum ileride.
Ya Barış Alper, ya bu arada şu dengeyi çok iyi ayarladı Okan Hoca. Yani Barış Alper mesela bu maç kulübede otursa hiçbir şekilde yüzü düşmez.
Yok ya, Barış Alper sezonun en önemli iki maçında ilk 11 çıktı abi zaten.
Hı hı. Evet.
Yani ve ikisinde de gerçekten de hakkını verdi yani.
Hı hı. Evet.
Hani
Evet. Yani şey yapmaz yani, onu demek istiyorum. Yani Okan Hoca bu maç beni kulübede oturtuyorsa bir bildiği vardır mentalitesinde devam ediyor.
Yok yok. Okan Hoca'nın sezon başından beri bence
Mertens cezalı arkadaşlar.
Okan Hoca'nın bence sezon başından beri yaptığı en iyi şey forma adaleti.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum. Bence şu ana kadar çok güzel dağıttı formayı.
Teşekkür ediyoruz çok. İnşallah hep böyle bol katılımlı güzel yayınlarda birlikte olmak dileğiyle arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Sizin de kulağınıza gözünüze sağlık diyelim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.